Selamlar. Ameliyatsız penis büyütme gerçekleriyle karşınızdayım. Evet, ameliyatsız penis büyütme deyince herkesin kulağına çok hoş geliyor. Şimdi ameliyatsız penis büyütmede kullanılan ama kesinlikle ve kesinlikle hiçbir işe yaramayan bazı yöntemler var. Şimdi size bunların her birini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunlardan bir tanesi ESWT, P-Shot ve Penil Extender cihazlarının beraber kullanıp penisin boyunu arttırdığının düşünülmesi. Bu sav bu. Ameliyatsız penis büyütmede erişkin penisi bu tedavilerle kesinlikle %100 uzamaz, %100 kalınlaşmaz. Neden? Çünkü korpus cavernosum dokusu karaciğer gibi ya da deri gibi rejenere olan bir doku değil arkadaşlar. Korpus cavernosum dokusu çok fragil bir doku. Yani penisin esas ereksiyonunu sağlayan bu tunikalarla çevrili, zengin damar ve sinir içeren bu korpus cavernosumlar kesinlikle çekerek ya da şok dalgalarıyla ya da arada PRP'ler yaparak büyümez. Bu tamamen ve tamamen bir yalan. Büyüme yapar gibi gözüküp sonrasında yeniden eski haline döner. Onun sebebi de ereksiyondaki esneklik payını bazı doktor arkadaşların büyüme olarak kullanmasından kaynaklanır. Ameliyatsız penis büyütmede rejeneratif bir doku olmadığı için korpus cavernosum bu yöntemi aklımızdan çıkartıyoruz. Eğer ergenlik çağında penisi çekseydik ve penis hala büyük pozisyonuna gelmeden yapsaydık bir ihtimal düşünülebilirdi ama çocuklar üzerinde yapılmış bir çalışma olmadığı için bunu da net olarak söyleyemeyeceğim. Ama erişkin penisinde, yani tamamen oluşmuş bir korpus cavernosum dokusu çekmeyle ya da şok dalgasıyla büyümez. Sadece biraz irileşir ve geçici olarak ereksiyonun, yani kan akımının artmasına bağlı sanki diriliyormuş gibi bir pozisyona gelir. Ama bu tamamen ve tamamen geçici bir etkidir. Onun için böyle tedavilere inanıp da penis çekme aletleri alıp 8 saat boyunca pipinizi çekmeyin. Aksine ameliyatsız penis büyütme yöntemi olarak tariflenen bu tedavi yöntemi size inanılmaz zararlar da verebilir. Ameliyatsız penis büyütmede bu yöntemi daha detaylı ilerleyen videolarda inceleyeceğiz. Gelelim ameliyatsız penis büyütme yöntemi olarak pazarlanan ikinci duruma, penise dolgu sıkmak. Şimdi penise dolgu sıkmak aslında reel bir büyümeyi göstermiyor. Sadece penisi kalınlaştırmak amacıyla kullanılan geçici bir yöntem. İşte buna varotik isimler vererek, gelin başı bilmem ne şu bu gibi isimler vererek bu yöntemi realize etmenin de çok anlamı yok. Çünkü dolgu hyaluronik asit dediğimiz bir materyal ve hyaluronik asit doğası gereği ilk 3 ayda %35'i, 6. ayda %70'i, bir yılın sonunda da neredeyse tamamı vücut tarafından rezorbe edilir. Bunu eşleriniz, kız arkadaşlarınız şu an çok popüler olan dudak dolgusu işlemini her sene tekrarlamasını <laughs> öngörerek siz de düşünebilirsiniz. Çünkü sıkılan dolgu materyali dudak dolgusunda sıkılan dolgu materyali. Keşke onu da sıksalar, onu da sıkmıyorlar. Daha kötü piyasada bulunan ucuz, kötü, daha böyle hidrofilik olmayan dolgular kullanıyorlar ama en iyisini bile kullandığınızda zaten maksimum süresi 1 ila 1,5 yıl. Tamamen erise yine güzel oluyor ama vücutta oluşturmuş olduğu reaksiyonlarla cilt altında tesbih tanesi görünümü oluşturması ve ondan sonrasında herhalde şu an Türkiye'de en çok çıkartan benim bu <laughs> dolguları. Onları çıkartma işleminin vermiş olduğu cerrahi streste cabası. Dokunun kanlanmasını bozması, hissiyatını bozması, planları tam oturtturamadıkları için penis cilt altında bir üstte bir altta bir ortada yer alması, onun böyle insizyonla çıkartıp tek parça yekpare çıkmasını da engelliyor. Yani tamamen ve tamamen aklı selim bir iş değil. Bu da ameliyatsız penis büyütme diye çok fazla pazarlanan yöntemlerden ikincisi. Üçüncüsü ise bizim klasik yine dünyanın en gereksiz işlemi yağ sıkma işlemini de böyle lokal anestezi altında ameliyatsız penis büyütme diye pazarlamaları. Bu da penisi geçici olarak kalınlaştırmanın vermiş olduğu bir büyüme yöntemi olarak.